Merhaba yine arkadaşlar. Yine bugün dede torun yumurtalarımızı toplayacağız. Önce şimdi küçüklerinden başlayacağız. Bunları daha bahçeye salmıyoruz. Bunlar da yeni yeni yumurtlamaya başladılar. Bak şimdi bir tanesi de nereye girmiş? Nerede yumurta yapıyor? <laughs> Yumurtlayacak yer bulamamış sanki. <laughs>
İki tane yumurtamız var orada da.
İki tane yumurta var. Al bakalım, gir içeriye şimdi. Bak. Bunlar da sana alıştılar artık. Heh. Bunlar. Bu köşeden başla istersen. Aa, bu yok, buraya geç. Nehir. Bu köşeye geç.
Tamam.
He, buradan. Yalnız bunlar daha oluklara alışmadılar. Oralarda yok herhalde. Bak şunun altında var. Nehir. Şu, şuralarda bak. Bak. Olluğun şeyine, olluğun altına yapıyor. Gel böyle.
Baksana çok tatlılar bak.
Bak hiç kaçmıyorlar, görüyor musun? <laughs> Bak. Nehir, bunlar sana çok alıştılar ha.
Evet.
Sen yokken ne yapacağız biz?
Bilmem.
He? Gel bakalım böyle şimdi topla. Bak onun altına üç tane yapmışlar. Şurada bak.
Güzel.
Al kovanı.
Hı.
Bak bakalım. Daha bunlar şeylere alışamadılar.
Oluklarda hiç yumurta yok.
<laughs> Bir bak bakalım. Diğerlerine. Bak orayı yapmışlar, görüyor musun? Dur şeyin içine girmesin. Kovanın içine girecek bak. Geç böyle. Baktın mı onlara?
Var mısın? Aa, orada en arkada var geride. Ben alamam onları.
Bırak kalsın orada, tamam. Değil mi?
Gagalıyorlar.
Bunların yemlerini koyduk. Suları zaten otomatik. Dur. Çıkarttı şeyini. Ben takarım, bırak. Aldın mı? Var mı da orada? Yok başka. Tamam. Gel böyle bakalım.
Köşeye bakacaksın mı?
Şuraya bakıyorum.
He, bir oraya bak.
Ay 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 gagalıyorlar.
Bak bu köşede çok vardır Nehir. Orada sepet var ya.
Burada mı?
Heh, orayı çok yapıyorlar.
Dur.
Dur yavaş şey yap. Yavaş. Yavaş. Bak sepetin içini doldurmuşlar. Geç oradan bakalım. Sepetin içi dolu değil mi?
Evet.
<laughs>
Ne yaramaz seni. Ay gagalıyorlar.
Çabuk topla, çabuk şey yapmasınlar. <laughs> Tamam topla.
Gagaladı.
Heh, al onları da.
Gagalıyorlar ama.
Heh, çabuk şey yap. Burayı bakayım yapmışlar mı? Ee, burada da var. Şşt. Şşt. Ve nereye girmişler ha? Şşt. Şşt. Aldın mı onları?
Aldım.
Al bunu da. Geç bakalım şimdi bu köşeye doğru. Sularını içiyorlar. Bak. Bak kendileri gagasına çarpacağını hazıra daha çabuk içiyorlar Nehir. <laughs> Akıtınca. Heh. Şimdi o köşeye geç. Bakayım köşede var yumurta. <laughs> Gagalıyorlar mı?
Gagalıyorlar ama acıtmıyorlar.
<laughs> Ee, ha şimdi köşedekilerini de al.
Ya da sen kovanın başında dursun aşağı.
Tamam ben kovayı tutuyorum. Dur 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 dur. Durun bakalım. Durun bakalım. Durun. Durun bakalım.
Şuraya aşağı düşmüş bir tane.
Tamam, onu bırak. Tamam. Gene havalandırmayı açalım. Bak. Gördün mü? <laughs> Ne kadar şey görür, hiç kaçmıyor. Bunlar sana alıştılar Nehir.
Ay hayır, gagalama ama.
Bunlar sana alıştılar. Al bir tanesini eve götür istersen.
Olur.
<laughs> Hadi gel bakalım şimdi.
Baksana bir dede.
He. Bak öyle hazırda olunca suyu daha rahat içiyorlar. Bak akıtınca suyu daha çabuk içiyorlar. Bunlar küçüklerimiz. Yeni yeni başladılar kılavuz yumurta atma. Torunumla buradakilerini bitirdik. Hepinize iyi günler.